Şimdi yolu görünce duracağız. Niye?
Tam mı durayım? Tam duruş mu yapayım?
Görene kadar gel. Evet. Sola doğru hafif eğim ver. Müsaitse geç. Ne yapıyoruz?
Geçeyim.
Hafif eğimini verdin. Bir tık daha çevirdin.
Hı hı. Hı hı.
Sağ şeritte olmaya çalışacaksın. Hiç acele etme.
Tamam.
Yolun sağından böyle sakin sakin devam et.
Tamam.
Gayet güzel gidiyorsun.
Hı hı.
Evet. Hakimiyet sende.
Tamam.
Biz bunu hissediyoruz. Değil mi?
Hı hı. Hı hı.
Hissediyor muyuz?
Evet.
Değil mi? <laughs> Evet.
İyi, buradan kontrollü. Frenle yavaş yavaş kontrol edeceğim.
Hı hı. Çünkü burası dar bir yer.
Hı hı.
Burada bizim reflekslerimiz biraz zayıf olduğu için biraz daha ekstra dikkat edeceğiz.
Hı hı.
Hadi biraz gazlamanı isterim ama çok yavaş kaldık sanki. Biraz daha biraz daha ve çevir. Tam böyle biraz daha çevirmelisin ve sağa yakın olmalısın. Evet, bir tık daha şöyle. Heh, girdin şeridine. Haydi biraz adrenalin. İkiye alacağız şimdi.
Hı.
Hazır mısın?
Evet.
Hızlan bakalım. Hızlan hızlan hızlan. Haydi bakalım. İkiye at. Gönder aşağı gitsin. Süpersin. Devam ediyorsun. Şimdi üçe atacağız. Hadi bakalım. Gönder gitsin. Yolla. Aferin. Yolla. Yolla kaderim yolla. <laughs> Hadi bakalım. Devam ediyorsun böyle. Evet. Şimdi bilinçli olarak şu arkadaki araç geçtikten sonra seni yavaşlatacağım. Böyle devam et.
Hı.
Hı. Şu arkamızdaki geçsin. Kimseye engel olmayalım.
Hı hı.
Bakıyorum, kontrol ediyorum. Yolda bir sıkıntı varsa yavaşlamayı düşüneceğim. Durmaktan korkmayacağım hiçbir zaman.
Hı hı.
Baktım bir risk var. Kendimi yavaşlatabilirim. Bu benim hakkım. İlla hemen böyle hızlı hızlı geçmeme gerek yok.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi hadi bilinçli şu geçti.
Hı.
İkiye alacağız. Şimdi hafif yavaşla. Sol aşağı yasla her zamanki gibi. Hiç risk şey yapma kendine. Evet, debriyaja basıyorsun.
Debriyaja basıyorum ama.
Gönder aşağı, sol aşağı.
Bu niye yaslanmıyor? Ben onu anlamadım.
Sol aşağı. İşte oldu bak.
Oldu.
Heh, şu ıı, anneye dikkat edelim.
Hı.
Yavaşla, gerekirse dur. Hı. Şimdi bire tekrar alıyorsun. Durduğun için her durduğunda vitesin bire.
Hı hı.
Boşa gönder ilk önce. Boşa al. Boşa ilk önce. Heh. Şimdi bir alman daha rahat.
Hı.
Evet. Şimdi yine kalkış yapacağız. Hafif debriyajı, freni bir bırak.
Bıraktım.
Debriyajı da hafif sal. Arkadan gelen giden var mı? Yok. Hadi. Şimdi hafif gazlayarak böyle devam ediyorsun.
Kontrollü ve sağa sola döneceğim.
Kesinlikle. Şimdi burada yolun başında ne yapacağım? Muhakkak bekleyeceğim. Çünkü yoldan biri gelebilir. Görmem lazım. Görene kadar gitmelisin. Biraz daha görene kadar git. Şimdi sola önden sinyalini ver. Aşağı gönderiyorsun. Heh, şimdi şurada mesela görüyorsun. Sola doğru çevir. Heh, çevir biraz daha. Ne yapacaksın? Sen evet sağ şeride yakın olacaksın. Devam ediyorsun. Şimdi yine şurada yavaşlayıp bekleyeceğim. Çünkü bilemem oradan gelen var mı. Bak yavaşladı araç gördüğün gibi. Sen de onun gibi yavaşlayacaksın, korkmayacaksın. Hemen durdun. Ne yaptın? Vitesin zaten birdeydi. Kontrollerini yaptın. Şöyle hafif hafif öne doğru gidelim. Sola döneceğim için hafif önden bir sola eğim vermelisin.
Evet.
Hafif eğimini vererek evet gel böyle minik minik göreceğin yere kadar gel.
Şimdi şurada yavaşça bekledin. Kontrolünü yaptın. Çevir direksiyonunu. Evet. Yettiği yere kadar çevir. Yettiği noktada kal. Toparladın. Harikasın. Girdin şeridinin içerisine. Çok güzel. Biz her zaman yolun sağında olacağız. Ona dikkat edeceğiz.
Hı hı.
Yani yolu ortalamak diye bir şey yok.
Evet.
Herkesin yolu belli olduğu için bizim yolumuz sağ şerit.
Ha.
Yine bir dönüş yapacağız.
Hı.
Orada yine ne yapacağız? Önden.
Kontrollü bakacağım sağıma soluma.
Hı hı. Ben sana güveniyorum ablacığım. Sen bu işi yapacaksın.
İnşallah.
Hadi bakalım.
Yapacağım.
Yapacaksın. Onu azmettin, istedin ve olacak inşallah. Evet. Kontrolü gidiyorsun. Baktın kimse yok. Evet. Geçişini yaptın. Sağ şeritte olacaksın. Devam ediyorsun. Aferin sana. Heh. Girdin şeridinin içerisine. Tekrar buradan bir sağa doğru dönelim.
Tamam. Dönelim.
Hadi dönelim. Şimdi görecek gibi kadar geleceğim ve ne yapacağım? Sağa hafif meyilli gelmeliyim. Yani şöyle geliyorum. Bak. Şöyle göreceğin yere kadar sağa hafif eğim vererek gel. Gel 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 gel. Çevir biraz daha, çevir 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 çevir. Heh. Sağa yakın çık. Sonra da toplayacaksın. Aferin sana. Ne kadar güzel oldu. Sağ şeritte oldum. Kimseye de engel değilim. Eğer soldan bir araç gelecek olsaydı kimsenin önüne engel değildim, değil mi?
Evet. Hı hı.
Hı.
Hı hı.
Hadi bakalım bir ikiye atalım. Git git hızlan. Hadi bakalım ikiye gönder. Sol aşağı yasla gitsin. Gaza basma aynı anda. Gaza bastığın için olur. Gazdan ayağını çek.
Çektim.
Heh, şimdi iki olmadı sanki. İkiye tekrar yap. Tekrar. Sol aşağı. Aferin sana. Heh. Debriyajı da yavaş bırakıyoruz.
Hı.
Yolumuza devam ediyoruz.
Tamam.